Kamera biraz da kalkık olsa iyiymiş.
Gir gir.
Buraya yürür ya, orada duruyor.
Ben geçtim karşıya.
Motora sen motora gir.
yetmiş kırk beş merkez. Olumsuz efendim. Ee, şahıs son yüz on iki bekliyor efendim.
Ben bile söylerim sen. Sen.
Daha belli değil söylüyor.
Abi neyini yaptın bak parmağımı
Ya bir dakika dur kardeş dur ya, Allah Allah.
Anlamadım. Nasıl
Dur oğlum bakacağız bakacağız. Sıkın gerçek bakacağız.
Bin bin bin. Vallahi ya şuna bak, vallahi bu parmağımı sıkıyor ya. Şu abi şu.
Tamam tut. Ya gevşettim ya ben seni
Abi neyini gevşettin baksana bir.
Gevşe o tamam yerini gevşet.
Bu değil abi, bu değil bak, bu değil.
Ya kendini içeri attı, ben şok oldum ya.
Hayır onların
Adem Tekeş'in T C numarasını kırk birden paylaşır mısınız?